Soru bankasına geçiş yapalım. Soru bankası içerisinde isterseniz sorularınızı arayabiliyorsunuz. Daha önceden eklediğiniz sorular varsa ana derse göre, derse göre, döneme göre, sınava göre, soru metnine göre, anahtar kelimeye göre, konu başlığına göre, kategoriye göre, soru tipine göre, zorluk derecesine göre, güncellenme tarihi veya oluşturulma tarihine göre daha önceden eklemiş olduğunuz sorularınızı arayabiliyorsunuz. Örneğin bir ana derse göre soru arayalım. Temel Bilgi Teknoloji bir dersinin sorularını arayalım. Ara düğmesine tıkladım. Sorularımı görüntülüyorum şu an. Eklemiş olduğum tüm soruları görüntülüyorum. Soru adıma tıkladığımda sorularımı burada ön izleme olarak görüntüleyebiliyorum. Sorumun doğru cevabını görüntüleyebiliyorum. Eğer bir sor- soruyu bir sınavda kullandıysanız kesinlikle silemezsiniz veya düzenleyemezsiniz. Bu çünkü raporlara ve biliyorsunuz ki şikayet üzerine sorun oluşturabiliyor. Eğer bir sorunun düzenlenmesi gerekiyorsa o soruyu tekrardan sisteme farklı bir soru gibi eklemenizi rica ederiz. Çünkü daha sonrasında bir istek, şikayet geldiği zaman bu sorunun eski halinde kalmış olması gerekiyor. Aksi takdirde dava durumları bile oluşabiliyor biliyorsunuz. Bu nedenle buradaki eğer kullanılmışsa bu soru silemiyorsunuz ve düzenleyemiyorsunuz ama görüntüleyebilirsiniz. Bir kere eklediğiniz soruyu istediğiniz zaman, istediğiniz dönemde, istediğiniz sınav aktivitesinde kullanabilirsiniz. Bu durum sizin soruyu eklediğiniz durumunuza göre veya ekleme zamanınıza göre fark etmiyor. Listelenen sorular içerisinde farklı sayfalar varsa bu farklı sayfalara geçiş yapabilirsiniz. Bunları görüntüleyebilirsiniz. Sorularınıza H T M L kodları ile videolar da ekleyebiliyorsunuz. Biraz sonra onları da göstereceğim. Soru aramayı görüntüledik. Sağ üstte yer alan yeni soru ekle düğmesine tıklıyorum. Soru bankası içerisinde yeni soru eklemek için yeni soru ekle düğmesine tıkladım. Yeni soru içerisinde mutlaka bir ana ders eklemenizi rica ederim. Çünkü sınav aktivitesi oluştururken o, o sınav aktivitesine o soruları çekmeniz için belli bir kriter olması gerekiyor. Ben genel olarak ana ders kriteri belirliyorum. E, bunu da tavsiye ediyorum. Eğer ki diğer kriterleri de belirlerseniz sizin için daha yararlı olur. Sorunuzu bulmakta daha kolay bir şekilde ilerleyebilirsiniz. İsterseniz ders, dönem, konu başlığı seçebilirsiniz. Konu başlığı bölümünde eğer bir konu başlığı girerseniz sınav aktivitesinde soru eklerken soru ağırlıklandırma bölümü var. Konuya göre soruları ağırlıklandırabiliyorsunuz. Örneğin diyelim ki siz beş tane soru sormak istiyorsunuz ve bu beş soruyu kendiniz belirleyeceksiniz ve beş sorunun puanlarını da kendiniz belirlemek istiyorsunuz. Örneğin birinci soru elli puan olsun, ikinci soru yirmi beş puan, Üçüncü soru on, dördüncü soru beş puan şeklinde bir puanlama yapmak istiyorsunuz. Konu başlığı bölümüne özellikle bir konu başlığı belirlemenizi rica ederim. Yani sınavda ağırlıklandırmayı bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin konu başlığımı ekleyeceğim soru adı şeklinde yazıyorum. Su, su, su deniz seviyesinde yüz derece kaynar şeklinde bir konu başlığı ekledim. Bu benim sorumun da başlığı. Yani bu soruya özel puan uygulamak istediğim için bu şekilde yazdım. İsterseniz kategori belirleyebilirsiniz. Anahtar kelime olarak ben genelde e, kendi adımı giriyorum. Fakat burada siz isteğinize göre örneğin bir matematik dersi için faktöriyel konusu ile yani faktöriyel ile ilgili bir anahtar kelime girebilirsiniz. Tabii konu başlıklarını da bu şey gibi girebilirsiniz. Matematik dersinde faktöriyelle ilgili sorular var. on tane soru. Faktöriyel girdiğinizde buraya konu başlığına faktöriyel konu başlığında on tane soru oluşturabilirsiniz ve sınav soru ağırlıklandırmasında faktöriyelden beş soru ve bu faktöriyelin faktöriyel soruları kaç üzerinden puanlanacağını belirleyebiliyorsunuz. Soru görüntüleme H T M L kullanımı özelliği var. Bunu özellik evet ise örneğin Word ve Excel'de aslında arka tarafta oluşturmuş olduğunuz stilleriniz H T M L olarak tutulur. Siz onu kopyaladığınızda oradaki stilleri de kopyalamış oluyorsunuz. Buradaki kopyalayıp yapıştırdığınızda o soruyu bizim sistemimize oradaki H T M L kodları da geliyor. Bunun önüne geçmek için siz isterseniz soru eklerken oradaki kopyaladığınız soruyu sağ, burada sağ tıklayıp düz metin olarak yapıştır. Şöyle bakalım. Biraz sonra göstereceğim. Şöyle bir çoktan tek seçmeliyi açtım. Soru metnine sağ tıkladım. Düz metin olarak yapıştır düğmesine tıklamazsanız direkt kopyaladığınız Word belgesinden yapıştırırsanız o Word belgesinde soru hangi stil tipindeyse o stil tipi de buraya aktarılıyor. Eğer o stil tipi korunsun istiyorsanız ve o stil tipinde görünsün istiyorsanız öğrencilerinize soru görüntülemede H T M L kullanımını evet olarak seçerseniz öğrenciler o şekilde görüntülerler. Bunu kaldırırsanız örneğin bilgisayar dersleri için oradaki H T M L taglarını öğrenciler görüntüleyebilirler ve belki bilgisayar bölümü veya bilgisayarla ilgili bölümler, yani kod yazan bölümler kullanırsa o zaman da öğrencinin kod görmesini sağlayabilirsiniz. Şu an evet seçtim. Zorluk derecesini belirlemeniz sınav soru ağırlıklandırmasında zorluğa göre de ağırlıklandırma yapabiliyorsunuz. Örneğin orta derecede zorluğum olsun. Kim kullanılabilir bölümünde sadece ben veya derse atılı tüm eğitmenler seçimi yapabilirsiniz. Derse atılı tüm eğitmenler seçimi yaparsanız derse atılı tüm eğitmenler sizin eklediğiniz bu soruyu kendi sınavlarında kullanabilirler. Eğer sadece ben seçimi yaparsanız bu soruyu sadece siz kullanabilirsiniz. Diğer eğitmenler bu soruyu kullanamazlar. Soru tipi bölümünde çoktan tek seçmeli, çoktan çok seçmeli, açık uçlu, sıralama ve eşleştirme soruları oluşturabilirsiniz. Ben şu an çoktan tek seçmeli soru oluşturacağım.
Eğitmen soru notu bölümünde öğrenci sınav olurken sorunun üstünde bir soru notu yer almasını istiyorsanız, örneğin aşağıdaki soruyu fizikten düşünürsek G'yi on alın, P'yi bir üç nokta on dört alın gibi bir soru notu yazabilirsiniz kendi sorularınız için. Örneğin P üç virgül on dört şeklinde bir soru notu oluşturdum. Sorunuz için bir görsel ekleyebilirsiniz. Soru metni bölümünde sorumu yazıyorum. Deniz su seviyesinde yüz derece kaynar şeklinde bir soru yazdım. Dediğim gibi az önce buraya söylemiştim. Soruya resim buradan ekleyiniz bölümünden buradan ekleyiniz metnine tıklıyorum. İstersem bilgisayarımdaki bir görseli seçip buraya ekleyebilirim. Eğer görselli bir soru eklemek istiyorsanız dosya yükle düğmesine tıkladım. Burada soruma bir görsel eklenmiş oldu. Cevap tipi bölümünde isterseniz yazı veya fotoğraf, yani resim ekleyebilirsiniz buraya cevap tipine. Yeni cevap ekle düğmesine tıkladım. Buradan her cevap için bir görsel seçebilirsiniz. Örneğin Excel veya Word ile ilgili bir ders olduğunu düşünelim. Word'deki simgeleri soruyor ders, ders sorusunda. Oradaki simgeleri buraya ekleyebilirsiniz cevap tipi bölümünde. Ben şu an için yazıyı seçiyorum. Yeni cevap ekle düğmesine tıkladım. Eğer fazladan bir cevap eklediysem cevabın en sağında yer alan çarpı düğmesine tıklayarak cevabımı silebilirim. Eğer cevabımı ekledim, cevabımın bir üstte görüntülenmesini istiyorsam cevapları kendi aralarında sıralayabiliyorum. Şu an için cevap metinlerimi yazayım. Doğru, yanlış. Bunları yazarken cevap metinlerine sağ tıklayıp düz metin olarak yapıştır seçimini yaparsanız herhangi bir stil kopyalaması gerçekleşmeyecektir ve herhangi bir sorun olmayacaktır sizin cevap metinlerinizde. Doğru cevabımı seçmek için doğru cevabımın solunda yer alan seçim düğmesine tıklıyorum. Şu an benim doğru cevabım doğru olarak yazmış olduğum metin doğru cevap. Fazladan eklediğim cevap metinlerini silelim. Bütün e, bilgileri ekledikten sonra kaydet ve yeni oluştur düğmesine tıklayarak bu soruyu kaydederim ve üst bölümde girmiş olduğum kriterlerim aynen kalır. Kaydet düğmesine tıklayarak sadece bu soruyu kaydederim, bu sayfadan çıkmış olurum. Kaydet düğmesine tıkladım. Bu sorum eklenmiş oldu. Örneğin hemen bulalım. Eklemiş olduğum soruyu buldum. Şu an hiçbir sınavda kullanmadığı için düzenleyebilirim, silebilirim. Gördüğünüz gibi bu soruyu düzenleyebiliyorum şu an.
Soruma tıklayarak da sorumu görüntüleyebiliyorum. Sorumun üstünde gördüğünüz gibi soruma eklediğim açıklamayı görüntülüyorum. Altında sorumu görüntülüyorum. Sorumun altında eklediğim görseli görüntülüyorum. Görselin altında da cevapları görüntülüyorum. Yeni soru ekle düğmesine tıkladım. Tekrardan soru bankasında mutlaka bir ana ders kriteri belirliyorum. İsteğe bağlı olarak ders, dönem, konu başlığı, kategori, anahtar kelime bilgilerine girebilirim. Eğer H T M L kullanacaksam o benim e, sorumda H T M L kullanımını aktif ediyorum. H T M L kullanmayacaksam bunu pasif edebilirim. Stillerim böyle gelmeyecektir. Bir adet videolu soru ekleyelim. Framework olarak alabilirsiniz buradan. Örneğin kendi bir adet video buldum. Videonun, yani YouTube videosu buldum. YouTube videosunun altında paylaş düğmesine tıkladım. Paylaş içerisinde yerleştir düğmesi var. Yerleştir düğmesine tıkladım. Yerleştir içerisinden iframe kodu veriyor bize. İframe kodunu kopyaladım. İframe kodunu kopyaladıktan sonra soru görüntüleme H T M L kullanımı şu an aktif. Soru tipimi çoktan çok seçme olarak seçtim. Soru metnime iframe kodumu yapıştırdım. Bu iframe kodu bu şekilde gördüğünüz gibi H T M L kodudur bu. Bu H T M L kodunu öğrenci video olarak görüntülemesini istiyorsanız öğrencinin bu özellik soru görüntülemede H T M L kullanımı aktif olması gerekiyor. Eğer bunu böyle pasif hayır olarak seçersem buradaki kodu öğrenci metin olarak görüntüleyecektir. Buradaki belki şu an daha doğru bir anlatım olmuştur bu. Öğrencinin görüntülemesi açısından. İframe kodu alabildiğiniz her platformdan buraya metin ekleyebilirsiniz ve o metni öğrenci örneğin video eklediyseniz veya ses eklediyseniz, görsel eklediyseniz onu görüntüleyebilecektir öğrenci. Şöyle bir sorumuz var. Soru metnini ekledim. Cevap tipi bölümünde fotoğraflı veya yazılı cevaplar ekleyebilirim. Yeni cevap ekle düğmesine tıklayarak yeni cevaplar ekliyorum. beş adet cevap ekledim. Burada soruma göre cevap metinlerimi yazıyorum. Cevap metinlerimde stil gelmesini istemiyorsam düz metin olarak yapıştır düğmesine tıkladığımda düz metin olarak yapıştırılıyor. Benim sorum aşağıdaki kamu çalışanlarından hangisi kimlik kontrolü gerçekleştirebilir şeklinde bir soruydu. Bu sorunun doğru cevapları sizin de bildiğiniz gibi polis, jandarma, bekçi. Bu üç öğrenci bu soruyu yanıtlarken bu üç doğru cevabı da vermesi gerekiyor. Bu üç doğru cevabı da verdiğinde öğrencinin sorusu doğru olarak kabul edilmiş olacak. Polis seçtim. Cevap metinlerinin solundaki kutucuklara tıklayarak doğru cevaplarımı seçiyorum. Kaydet ve yeni oluştur düğmesine tıklıyorum. Benim sorum kaydedildi. Üst bölümde yer alan kriterlerim, ana ders, ders, dönem, konu, kategori, anahtar kelime gibi bilgiler otomatik olarak burada kaldı ve yeni soru bölümü, yani soru metnim silindi, soru cevabım silindi. Eklemiş olduğum soru da sisteme eklenmiş oldu. Soru tipi bölümünde açık uçlu soruyu seçelim. Buradan açık uçlu sorumu bulayım. Örneğin soru metnime resmi inceleyerek resmin ana duygusunu ve bu duygunun sizde canlandırdığı duyguları belirleyerek yazın şeklinde bir soru sordum. Soruya resim ekle düğmesine tıkladım. Seç düğmesine tıkladım. Bilgisayarımdan bir resim seçtim. Aç dedim. Dosyayı yükle düğmesine tıkladım. Yüklediğim resim buraya geldi. Kaydet dediğimde açık uçlu sorum kaydolmuş oldu. Yeni soru ekle düğmesine tıkladım. Ana ders kriterimi belirliyorum. Ana, anahtar kelime belirliyorum. Soru tipinden açık uçlu eklemiştik. Sıralama sorusu ekliyorum. Sıralama soru tipini seçtim. Eğitmen notu ekleyebilirim. Bir görsel ekleyebilirim. Az önce eklemiştik. Soru metnine buradan hemen sıralama sorumu bulayım. Sıralama sorumu buldum. Aşağıdaki molekülleri büyükten küçüğe doğru sıralayın şeklinde bir soru. Cevap tipi bölümünde isterseniz görsel veya yazı şeklinde cevaplar ekleyebilirsiniz. Yeni cevap ekle düğmesine tıklayarak yeni cevaplar ekleyebiliyorum. Bu cevapları isterseniz kendi arasında sıralayabilirsiniz, isterseniz de bu cevapları silebilirsiniz. Sorumu eklemiştim. Aşağıdaki molekülleri büyükten küçüğe doğru sıralayın şeklinde. Sorumun doğru cevaplarını yazıyorum. Nükleotit, kodon, D N A, gen, kromozom. Öğrencinin karşısına siz burada sıralama sorusunda sorunuzun cevaplarını doğru sıralama şeklinde eklemeniz gerekiyor. Öğrenciye bu soru sorulurken öğrenci de rastgele bir şekilde sıralanıyor. Öğrenci kendi doğru cevapları vermesi gerekiyor. Siz burada doğru cevap şeklinde eklerseniz herhangi bir sorun olmayacaktır. Öğrenci daha sonrasında bu sıralamayı rastgele biçimde görüntüleyecektir sınav aktivitesi içerisinde. Kaydet düğmesine tıkladım. Sorum kaydolmuş oldu. Yeni soru ekle düğmesine tıklıyorum. Ana, mutlaka bir ana ders belirliyorum. Bir anahtar kelime belirliyorum. Soru tipi bölümünde eşleştirme sorusunu seçtim. Eşleştirme sorumu buluyorum hemen.
Soru metnime soru metnimi ekliyorum. Kamu çalışanlarını görevleriyle eşleştirelim şeklinde bir soru ekledim. Yeni cevap ekle düğmesine tıklıyorum. Bu eşleştirme sorusunda da doğru cevapları doğru cevapların karşısına vermeniz gerekiyor. Öğrenci bunu rastgele biçimde görüntüleyecektir. Hemen kamu çalışanları görevlerine göre sıralayalım. Üniversite, rektör, il, vali, ilçe, kaymakam, mahalle, muhtar, fakülte, dekan. Şu an benim sorumun cevapları doğru. Öğrenci bunu sınav içerisinde görüntülediğinde rastgele bir şekilde görüntüleyecek. Siz burada soruyu eklerken doğru şekilde sıralamanız gerekiyor. Sorumu ekledikten sonra kaydet düğmesine tıkladım. Tüm sorularımı eklemiş oldum. İçe aktar bölümünden isterseniz toplu soru ekleyebilirsiniz. Çoklu soru ekleme olarak sadece çoktan tek seçmeli soru ekleyebiliyorsunuz. Excel'i indir düğmesine tıkladım. İndirilenlere indirsin. İndirdiğim Excel'i düzenli etkinleştir. Etkinleştir düğmesine tıkladım. Excel içerisinde sol üstte ana ders bölümü yer alıyor. Ana dersimi seçiyorum. Ee, ana ders seçmek için buraya elle yazı yazmıyorum. Ana ders seçerken hücremin sağında yer alan ok düğmesine tıklıyorum. Ok içerisinde dersimi seçiyorum. Eğer birden fazla aynı ana derste soru ekleyecekseniz bu soruları ana ders içerisindeki soruları aşağıya doğru çekerek buradaki hücrenin sağ altındaki noktadan farenizle tutarak aşağı doğru çektim. Sorularımı alt alta listeledim. Zorluk seviyesini de aynı şekilde seçmeniz gerekiyor. Zorluk seviyesi sütunundaki hücreye tıkladım. Hücrenin sağ altındaki oka tıklıyorum. Okta zorluk derecemi seçiyorum. Örneğin kolay. Kolayı seçtim. Sonra ortayı seçtim. Burada kopyalamış oldu. Anahtar kelimeyi anahtar kelimeleri virgülle ayırarak ekleyebiliyorsunuz. Örneğin Yunus, virgül, Yalın şeklinde iki farklı anahtar kelime eklemiş oldum. Anahtar kelimelerini de kopyaladım. Konu bölümüne isterseniz konu ekleyebilirsiniz. Test isminde bir konu ekledim. Eğer birden fazla konu eklemek isterseniz de virgülle bu konuları ayırabilirsiniz. Kategori bölümünde bir kategori belirleyebilirsiniz sorunuz için. Örneğin boşluk doldurma.
Bunu elle yazıyoruz. Eğer başka bir Excel'den kopyalayacaksınız, burada sağ tıklayıp hücreye sadece değerler şeklinde kopyalayabilirsiniz. E, diğer türlü Excel'in yapısı bozulacaktır. Bu da sorun oluşturabilir. Eğer yapısı bozulursa sisteme hatalı bir şekilde kaydolabilir sizin eklediğiniz sorular. Soru metnini siz istediğiniz yerden soru metinlerini kopyalayabilirsiniz. Ben farklı bir Excel'den soru metinlerimi kopyalıyorum. Sadece değerleri seçtim. Gördüğünüz gibi on adet soru ekledim. Burada sorunuz için kaç şık oluşturacağınızı belirliyorsunuz. Örneğin soru metinlerini görüntülediniz. Bu soru metinlerinin kaç şıktan oluşacağını belirleyebiliyorsunuz. Örneğin birinci sorum beş şıktan oluşuyor. İkinci sorum iki şık. Üçüncü sorum üç şık gibi belirleyebiliyorsunuz. Sorunuz için kaç şık olması istiyorsanız o kadar belirleyebilirsiniz. Genel olarak zaten siz beş kullanıyorsunuz. Çoktan tek seçmeli sorularda. Cevabımı şık olarak düşünebilirsiniz. Örneğin buradaki şıklar A, B, C, D ve E şıklar olarak düşünebilirsiniz. Şık bir, şık iki, şık üç, şık dört, şık beşi. Şık bir A, şık iki B, şık üç C, şık dört D, şık beş E şeklinde. Bu şıklardan hangisi doğru ise, örneğin şu şıklarımı da ekleyeyim ben. Sadece değerleri yapıştırdım. Şunlarım fazla. Bunları sildim. Birinci sorumun doğru cevabı şık iki, yani B, B cevabıysa bunu doğru cevap bölümünde iki, örneğin cevap D ise dört, cevap E ise beş, cevap A ise bir. Yani şık bir doğru diyoruz artık burada. Doğru cevap bölümünde. Hemen hepsini ekleyelim. beş, iki, beş, bir. Doğru cevaplarımı eklemiş oldum. Eğer sorunuza görsel eklemek istiyorsanız bu biraz karmaşıktır ama yapması çok da zor değil. Bu görseli Excel'inizi indirdiğiniz yerde bir klasör oluşturun. Bu klasörü ben genelde e, I M G isminde bir klasör oluşturuyorum. Bu I M G ismindeki klasörün içerisine görsellerimi ekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş JPEG şeklinde görsellerim var. Bu Excel dosyamı indirdiğim yerde bir klasör. Dosya yolunu öncelikle buradan img slash şeklinde belirliyoruz. Image, yani bu image ismi bizim klasörümüzün ismi. Burada Türkçe karakter kullanmamaya özen göstermenizi rica ederim. Klasörümün ismini yazdıktan sonra klasörümün içerisinde yer alan dosyamın ismini yazıyorum ve dosyamın uzantısını yazıyorum. Örneğin buradaki dosyamın ismi bir nokta jpeg, bir, iki nokta jpeg, üç nokta jpeg, dört nokta jpeg, beş nokta jpeg şeklinde. Bunları o şekilde buraya ekliyorum. bir nokta J P G. Diğer sorular için de diğer fotoğraflarımı kullanayım, görsellerimi kullanayım. iki JPEG, üç JPEG, dört JPEG, beş JPEG. Dosya, yani sorularım için bir görsel oluşturmuş oldum. H T M L etiketlerini kullan özelliğini buradan seçebiliyoruz. Bunu seçmeniz gerekiyor. Bunu hayır veya evet seçebilirsiniz. Evet seçimini yaptım. Bunu seçtikten sonra hücrenin sağ altındaki oka tıklayarak hepsine uyguluyorum. Şu an Excel'de toplu olarak soru oluşturmuş oldum. Bu soruları kaydettim. Eğer görsel eklememiş olsaydım sadece burada indirdiğim yerde bu Excel dosyasını direkt sisteme ekleyerek herhangi bir sorun yaşamadan o soruları aktarmış olacaktım. Eğer sorularıma görsel de ekleyeceksem ve o görsel yolunu da belirttiysem buradaki imaj ismindeki klasördeki dosyaları Excel'ime ekledim. Excel'imi ve image ismindeki klasörümü ikisini seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Archive to Add to Archive, yani arşive ekle düğmesine tıkladım. WinRAR olur, yedi zip olur. İstediğiniz bir arşivleme programı ile kullanabilirsiniz. Arşivleme içerisinde zip'i seçiyorum. Zip seçtikten sonra tamam düğmesine tıklıyorum. Artık bu Excel dosyam ve image ismindeki klasörün içerisindeki görsellerim tek bir zip içerisinde eklenmiş oldu. Sistemime geri dönüş yaptım. Seç ve sürükle bırak düğmesine tıklıyorum. Bilgisayarımda var olan dosyamı seçiyorum. Eğer görsel eklemeyecek olsaydım direkt Excel'imi seçebilirdim. Aç dediğimde sorularım eklenecek, eklenmiş olurdu. Ama görsellerimi de seçtiğim için download nokta zip ismindeki dosyamı açıyorum. Sisteme yüklüyorum. İşlem düğmesine tıkladığımda benim sorularım şu an sisteme dosya yüklendi. Sorularım işleme alındı. Sorular eklendi şeklinde karşıma uyarı verdi. Toplu olarak eklediğim sorular eklenmiş oldu.